Bugün tarihin en güçlü ve en çok tartışılan kadınlarından birini, Hürrem Sultan'ı mercek altına alıyoruz. Peki kimdi bu Hürrem Sultan? Yüzyıllar boyunca adı anıldığında akla hep baştan çıkarıcı, entrikacı, hatta bir imparatorluğu tek başına dize getiren bir kadın imajı geldi. Ama inanın, gerçek hikaye bundan çok ama çok daha karmaşık.
Bu imajın oluşmasında özellikle Avrupalı diplomatların rolü çok büyük. Mesela dönemin Avusturya elçisi Busbecq'in yazdıklarına bir bakın. Hürrem'i Harislus kadını, hatta Sultan Süleyman'ı aşk muskaları ve büyülerle kendine bağlayan bir cadı olarak resmediyorlar. Ve bu karanlık portre, Batı'nın Hürrem'e bakışını nesiller boyu şekillendirdi.
Hatta o kadar ki Batı'da kendi adıyla bile anılmıyordu, ona Roxolana diyorlardı. Yani Rusyalı kadın, Rutenyalı bakire gibi anlamlara gelen bir isim bu. Bu isimle aslında ne yapıyorlardı? Onun yabancı kökenini sürekli vurgulayıp onu egzotik ama aynı zamanda tehlikeli, dışarıdan gelmiş bir manipülatör olarak etiketliyorlardı.
Peki, bu efsanelerin ötesinde gerçek Hürrem'i nasıl anlayacağız? Bunun için dedikoduları bir kenara bırakıp birincil kanıtlara, yani geride bıraktıklarına bakmamız lazım. Ve her şey hayatının belki de en radikal adımıyla, sultanla olan o inanılmaz ilişkisiyle başlıyor.
Şimdi, genel kanı ne? Sultanı parmağında oynatan kurnaz bir entrikacı. Değil mi? İşte Hürrem'in kendi elinden çıkan özel mektuplar bu anlatıyı resmen yerle bir ediyor. Karşımıza bambaşka bir tablo, bambaşka bir Hürrem çıkıyor.
Bakın ne diyor mektubunda Sultan Süleyman'a. Efendim, yokluğunuz içimde dinmek bilmez bir ateş yaktı. İstırap içindeki bu ruha merhamet edin ve mektubunuzu tez elden ulaştırınız ki biraz teselli bulabileyim. Bu satırlar Süleyman savaşa gittiğinde duyulan o derin, iç yakan aşkı ve hasreti o kadar net gösteriyor ki.
Ve bu aşk kesinlikle tek taraflı değildi. Sultan Süleyman da Hürrem'e olan aşkını her fırsatta dile getiriyordu. Ona yazdığı şiirlerde benim İstanbul'um, benim Karaman'ım, Bağdat'ım, Horasan'ım diyerek onu sahip olduğu en değerli topraklara eş tutuyordu. Ve sadece sözde kalmadı bu aşk. Düşünün, yüzyıllardır süregelen bir geleneği yıktı, bütün cariyelerini bir kenara bırakıp eski bir köle olan Hürrem'le resmen yasal olarak evlendi. Bu Osmanlı tarihinde daha önce ne görülmüş ne de duyulmuş bir şeydi.
Tabii bu eşsiz statü sadece nikahla sınırlı kalmadı. Hürrem'e günde tam 2000 akçe yani gümüş para maaş bağlandı. O dönemde en yüksek rütbeli cariyelerin bile aldığı maaşın kat be kat üstünde bir rakam bu. Aslında bu maaş onun saraydaki benzersiz konumunun ve gücünün de resmi bir ilanı gibiydi.
Şimdi Hürrem bu inanılmaz statüyü ve serveti elde ettikten sonra ne yaptı? Sadece sarayda keyif mi sürdü? Hayır. Tam tersine bu gücü alıp haremin duvarlarının çok ötesine taşıdı ve imparatorluk çapında inanılmaz bir kamusal güce dönüştürdü.
Nasıl mı? Devasa bir hayır işleri programı başlatarak İstanbul'da cami, medrese ve hastaneden oluşan dev bir külliye yaptırdı. Sadece İstanbul'la da kalmadı. Kudüs'e, Mekke'ye, Medine'ye, Edirne'ye, imparatorluğun en önemli, en stratejik şehirlerine uzandı. Kendi adını taşıyan, halka hizmet eden camiler, aşevleri, kervansaraylar inşa ettirdi.
Bu hayır işlerinin ne kadar somut olduğunu anlamak için Kudüs'teki vakfının senedine bakmak yeterli. Bakın ne yazıyor. 400 kişiye her birine bir ekmek ve her ikisine bir tas çorba, cuma geceleri ise bir parça yahni verile. Yani her gün yüzlerce yoksulun, hacının karnının doyurulmasını sağlıyordu. Bu, yüzyıllar sonra bile hatırlanan kalıcı bir miras demek.
Ama Hürrem'in gücü sadece hayır işleriyle sınırlı değildi. O dönem için bir kadının yapması neredeyse akıl almaz bir şey daha yaptı. Adeta bir diplomat gibi davrandı. Polonya kralından İran Şahı'nın kız kardeşine, Macaristan kraliçesine kadar yabancı hükümdarlarla doğrudan mektuplaştı. Barış görüşmelerinde, esirlerin serbest bırakılmasında, yani diplomasinin en kritik anlarında sultanın en güvendiği danışmanı ve tabiri caizse yumuşak gücü haline geldi.
Ancak işte bu eşi benzeri görülmemiş güç, Hürrem efsanesinin en karanlık, en tartışmalı bölümünün de kapısını araladı. Tahtın en güçlü varisi olan Şehzade Mustafa'nın ölümü.
Herkesin aklındaki soru şu: halk tarafından çok sevilen, yetenekli ve tecrübeli veliaht Şehzade Mustafa'nın idamının arkasında gerçekten Hürrem mi vardı? Bu korkunç olayı o mu tezgahladı? İşte bu noktada tarih bize iki farklı senaryo sunuyor. Bir tarafta damadı Rüstem Paşa ile işbirliği yapıp sahte mektuplarla Şehzade Mustafa'ya komplo kuran ve kendi oğullarının taht yolunu açmak için her şeyi yapabilecek hırslı bir kadın imajı var. Diğer taraftaysa bambaşka bir gerçeklik. Eğer Mustafa tahta çıksaydı Osmanlı geleneği gereği Hürrem'in kendi oğullarını boğduracaktı. Yani bu senaryoya göre Hürrem aslında evlatlarını o acımasız taht kavgasından korumaya çalışan bir anneydi. Bir komplocu mu yoksa bir anne mi?
Peki ya Sultan Süleyman? Pek çok tarihçi şu önemli noktaya dikkat çekiyor. Kanuni Sultan Süleyman gibi bir hükümdar, hayatında büyük bir hata yapmamış bir devlet adamı bir kadın komplosuyla hareket edip kendi oğlunu idam ettirir miydi? Unutmayalım, Süleyman devletin birliği tehlikeye girdiğinde Hürrem'den olan kendi öz oğlu Bayezid'i bile idam ettirmekten çekinmemişti. Yani belki de bu karar saray entrikasından çok bir devlet aklının sonucuydu.
Gördüğünüz gibi konu Hürrem olunca tek bir doğru yok. Hürrem Sultan'ın hikayesi ona kimin hangi pencereden baktığına göre tamamen değişiyor.
Mesela Avrupalılar için o, sultanı yoldan çıkaran tehlikeli ve entrikacı Roxolana. Ukraynalılar içinse o, bir ulusal kahraman, gurur duydukları Podolya çiçeği. Osmanlı tarihine kadınlar saltanatı perspektifinden bakanlar içinse gelenekleri yıkan, siyasette kadınların da var olabileceğini gösteren hırslı ve öncü bir figür. Kötü karakter, kahraman, öncü, hepsi aynı kadın.
Yani onun mirası tek bir renkten oluşmuyor. İçinde tutkulu bir aşk, halka dokunan büyük bir hayırseverlik, eşi benzeri görülmemiş bir siyasi güç ve tabii ki asla bitmeyen bir tartışma var. Hepsi iç içe geçmiş, karmaşık ve büyüleyici bir mozaik gibi.
Ama belki de tüm bu tartışmaların ötesinde Hürrem'in en büyük zaferi şuydu. O, Osmanlı tarihinde cariyelikten gelip tam 300 yıllık bir geleneği yıkarak sultanın resmi nikahlı eşi olarak sarayın merkezine yerleşen ilk kadındı. Aslında sadece varlığıyla bile imparatorlukta bir kadının neleri başarabileceğini baştan yazmıştı.
Peki tüm bunlardan sonra size soralım. Hürrem Sultan kendi döneminin kurallarını mükemmel bir şekilde oynayan siyasi bir dahi miydi? Yoksa bir imparatorluğun geleneklerini yıkarak belki de çöküşünün tohumlarını eken zeki bir mimar mı? Sistemde bir usta mı yoksa sistemi bozanın ta kendisi mi? Bu tartışma görünen o ki daha yüzyıllar boyu devam edecek.